Bismillah. Sevgili kardeşlerim, kıymetli dostlarım, bu dersimizde namaza yeni başlayan kardeşlerim için konuşacağım. Evet, ben yeni namaza başladım diyenler Allah mübarek etsin. Ne kadar güzel bir işe karar vermişsin. Ne kadar hayırlı bir işe karar vermişsin. Eğer hala kılmıyorsan, kılmayan bir kardeşim beni izliyorsa sen de ne olur aramıza katıl. Sen de başla. Evet, ben de başladım. Ben de elhamdülillah kılıyorum diyenlerden ol. İnşallah. Namaza yeni başlayan kardeşlerim, can dostlarım, cennet yoldaşlarımız, öncelikle o şevkinizi, o aşkınızı, o heyecanı hiç kaybetmeyin. O heyecanın sönmesine hiç izin vermeyin. Kazalarınız varsa eğer gücünüz yettiği kadar onları da kılmaya başlayın. İlerleyen zamanlara doğru böyle güzel bir artık alışkanlık haline gelmiş olacak sizin için. Ama birden yüklenip de bütün hevesinizi beş gün on gün içinde bitirmeyin inşallah. Bakın Cemil Meriç diyor ki namaz kılan bir toplumun psikolojiye, zekat veren bir toplumun da sosyolojiye ihtiyacı yoktur. Eğer diyor Necip Fazıl, insan namaz kılarsa namaz da insanı insan kılar. Ya namaz uykudan daha hayırlıdır. İki rekat namaz uykudan, yemekten, dünyadan, işten, aileden, okuldan, sinemadan daha hayırlıdır. Evet, namaza yeni başlayan kardeşlerime tavsiyelerde bulunacağım inşallah. Namaz dinimizin en önemli ibadetidir hocam. Ahirette ilk sorulacak amel namazdır. Namazı özürsüz kazaya bırakmak büyük günahlardandır. Keyfi olarak kazaya bırakıp daha sonra kılındığı takdirde namazı kılmamanın karşılığı olmadığını ama yine de kardeşlerim kefaret olur umudu ile kaza namazı edileceğini kaynaklardan okuyoruz. Kazaya bırakma özrünü ancak savaş durumunda ve şuuru yerinde olmayacak kadar hasta olunduğunda geçerlidir. Mesela oturarak namaz kılabilen birisi namazı kazaya bırakırsa yine namazı terk etme günahı kazanır. Tekrar belirteyim, İş için namaz kazaya bırakılmaz. Eğer patronunuz, müdürünüz, ne bileyim namaza bir vakit e, izin vermezse o işi anında bırakın hocam. Rızık Allah'tandır. Kafire, münafığa boyun eğmeyin. Vallahi Allah o kapıyı kapatır, daha hayırlı bir kapı açar sana. Buna inanacaksın ama iman edeceksin. Allah'ım ben seni anmaya izin verilmeyen bir yerden ekmek kazanıp da onu çoluğuma çocuğuma yediremem ya Rabbi. Senin için ya Rabbi ben bu işi bırakıyorum deyin. Vallahi bırakın, anında bırakın.
Allah daha hayırlı bir kapı açar. Namazı düzgün ve bilinçli kılabilmek için kendimizi namaza göre ayarlamalıyız. Elhamdülillah artık namaza böyle hassasiyet gösteren, belki kendi kılmasa da Allah hidayet verir, başlar inşallah. Kendi kılmasa da siz kılın kardeşlerim, arkadaşlar, namazlarınızı aksatmayın diyen yöneticiler çok fazla. Namazınızı kılın. Namaz kılarken de işten güçten kaytarmayacaksın tabii. Mesela ben çalıştığım bir yerde, radyodan önce bir yerde çalışıyorum. Orada mesela çay molam var. on dakika. Gidiyorum çay molamda ikindiyi kılıyorum. Öğlen yemeğini biraz hızlı yiyorum. yirmi beş dakika vaktim var. on beş dakikada yiyorum. on dakikada da öğlen namazımı kılıyorum. Çay molamda ikindi namazımı kılıyorum. Vaktimi kendim ayarlıyordum. Anladın? Yani yine izin veriyorlar namaz kılmaya, bir şey demiyorlar ama ben mesaimden onu çalmayayım, mesai vaktimden. Hakka geçmeyeyim. Bunu da düşüneceksin. Bunu sen ayarlayacaksın artık. Namazı düzgün ve bilinçli kılmak için kendini namaza göre ayarlayacaksın. Unutma, namazı ilk vaktinde kılmak önemlidir. Ve sağlık engeli olmayanlar, durumu müsait olanların her vakitte abdest almaları daha güzeldir. Özellikle televizyon izledikten sonra abdesti tazelemeden namaz kılmayın hocam. Çünkü televizyon izlediysen yüzde doksan dokuz harama bakmışsın demektir. Ki namazı düzgün ve huşulu kılmanın şartı zihnin temiz olması hocam. Namaz ile bilmeniz şart olan, özellikle cemaatle kılınan namazlarda benim gördüğüm hatalar mesela erkeklerde sırt açılması. Adam şimdi tişört giymiş, penye giymiş, altında atlet yok, iç çamaşır. Bir eğiliyor, sırt ta omuzlara kadar geliyor. E, sırt açıldığında artık göbekle diz arası mesafeye geliyor. Göbeğin altında bir mesafe ise namaz bozulmuştur demektir. Kaza gerekir yani. Bunun tedbiri ne? Tişörtün içine atlet giymek, onu da pantolonun içine doğru böyle ayarlamak. Biliyorsun yani onu. Ya da uzun bir gömlek giyersin, pantolonu içine sokarsın. Sorundan kurtulursun yani. Bak bu dikkat çekiyor kardeşlerim. Namaza yeni başlayan kardeşlerim, cemaate giderken özellikle şu ağız kokusuna da dikkat edin. Böyle taze sarımsak, soğan, adam basmış abi yeşil soğanı, yemiş sarımsaklı yoğurtu, bir de geliyor bı diye de tövbe estağfurullah, çok affedersin yani. Bir de salıyor nefesini, geğiriyor falan. Hıçkırıyor. Olabilir yani, insan metabolizması bu. Bir hıçkırık, bir geğirti gelebilir. Ağzını kapatıp bile hani sessiz yapsan bile o koku rahatsız ediyor insanı. Özellikle camiye geliyor adam leş gibi kokuyor ya.
Hadis-i şerifte gelmesinler diyor böyle insanlar. O zaman gittiğin zaman sevaptan daha çok rahatsız ettiğin insan sayısınca kul hakkına giriyorsun. Aklınızda olsun, tamam mı? Ağız kokusundan daha kötü olan şey bir de sigara kokusu. Bu noktada kardeşlerim yani bırakmak lazım tabii. Ya da ha, içiyorum ben bırakamıyorum. O ayrı bir konu, şimdi o konuya girmiyorum. O zaman ne yap? Abi gelmeden önce bir ağzına bir naneli sakız al, bir şey al veya elini, elini yüzünü bir sabunla bir yıka. Anladın mı? Ağzını bir çalkala. Adam gelmiş sigarayı çekmiş son fırtı. Lan caminin merdivenlerinde mi içti? Bahçede mi içti? Nerede içtiyse son fırtı çekiyor. Paldır küldür camiye giriyor. Bir geliyor ama nasıl biliyor musun? Kül tablası gibi kokuyor adam ya. Olmaz kardeşim, sen beni rahatsız etmeye ne hakkın var? Veya başka Müslümanı rahatsız etmeye ne hakkın var? Unutmayın, kul hakkını Allah affetmiyor. İbadetten önce insanın çevreye zarar vermemesi Müslümanlığın görevidir ya. Mutlaka camiye çorapla gidin. Belki sizin ayağınızda sorun olmayabilir. Belki çorap giymediğin zaman, giymediğin için başkasından kardeşlerim bir mantar tarzı hastalık kaparsın ya, Allah muhafaza. Ayağınızdaki mantarı çorap giymediğin için başka insana bulaşmasına vesile olduysan al sana bir kul hakkı daha. Ve çok önemli, camide dünya kelamı konuşmamak, cep telefonuna cevap vermemek. Anladın? Yani açmayın telefonu, sesini kısın. Bunlar da kul hakkına e, sebep olmaktadır. Mesela gününüzü kardeşlerim plana, programa bölün. Ben mesela planlarımı, namazlarımı aksatmayacak şey. Günlük planlarım belli benim. Sabah geliyorum mesela. Sabah namazını evinde kılıp geliyorsun zaten. Öğlenden önce yapacağım işlerim var. Öğlenleyin radyoda yayınım var. Yayından sonra başka kayıtlarım var. Akşama kadar belli bir mesai içerisindeyim. Aralarda namaz, ezan ne zaman okuyor? Ona göre vakitlerimi bölüyorum. Molalarımı ona göre ayarlıyorum. İşimi de ihmal etmeden planımı yapıyorum. Namazımı kılıyorum. Molada yemeğimi yiyorum. Ondan sonra işime devam ediyorum. Bu şekilde kardeşlerim belli, bütün plan belli. Akşam eve gittiğimde mesela yatsı okunmuş oluyor. Sofra hazırsa hemen yiyip sonra, sofra hazır değil, mutfakta tıngırtılar var, son hazırlıklar yapılıyor. Çorbanın altı kaynamamış, az kalmış falan veya yemek pişmiş sıcak, az soğusun diye bekliyorsun, dinlenmeye almış.
Hemen geliyorum, namazımı kılayım, ondan sonra sofraya oturayım. Plan, program hazır. Anladın? <laughs> Sevgili kardeşlerim, siz de tabii beni aynısını yapman gerekmez. Ama en azından kendinize göre bir plan yapmanız kardeşlerim, o programa uymanız hayatınızın tüm anını düzgün ve dikkatli, programlı, istikrarlı bir şekilde sürdürmeniz daha kolay oluyor. Namazlar da o zaman daha kolay oluyor, biliyor musun? Allah kabul etsin. Çok tebrik ediyorum sizi. Allah mübarek etsin. Aşkınız, muhabbetiniz daim olsun kardeşlerim. Dediğim gibi camiye, cemaate gitmeye gayret gösterin. Camiye giderken de dediğim hususları atlamayın. İnşallah mümkün mertebede kardeşlerim camide cemaatle kılmaya gayret edin namazlarınızı. Allah kabul etsin. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.